Alo.
Eyşan. Ezel yanında mı?
Meliha teyze?
Ezel burada mı? Geldi mi?
Açmıyor telefonunu Mümtaz amca.
Yukarıda.
Niye kimse bana bir şey söylemedi? Şey yapalım, biz götürelim hastaneye.
Gitmiyor.
Niye?
Benim Ezel'i bulmam lazım.
Niye gitmiyor? Meliha teyze niye gitmiyor hastaneye?
İstemiyor işte. Ömer'e gitmek istiyor, oldu mu? Çocuğuna gitmek istiyor, evladını istiyor. Yaşamak istemiyor, ölmek istiyor, oldu mu? Gece getirin dediler. İyi değil, acil dediler.
Bir de ben konuşabilir miyim Mümtaz amcayla?
Geldik son rounda dayı.
Bundan sonrası benim işim Ali.
Deli misin lan sen? Tek başına mı dalacaksın? Çiğner atar seni, sakız gibi gezersin ortalıkta.
O yüzden ben yalnız dalacağım Ali. Sen baktığında bir efsane görüyorsun. Ben baktığımda alt tarafı bir adam görüyorum. Hadi uza sen. Bir ortalıkta görünme bakalım. Beni rahat tanısın. Ezel. Bana şans dile ortak. Oynayalım mı?
Benim oyunumla senin oyunun bir değil kardeş. Benim senden alacaklarımı senin bu masaya koymaya cesaretin yok.
Belli ki birbirimizi daha hiç tanımıyoruz Ramiz Bey. Ben kazanmak için her şeyi koyarım bu masaya. Yok yok, zahmet etmeyin. Ben öyle severim ki bu oyunu.
Sizin yerinize de koyarım. Ama sizi zorla oynatıyor olmayayım. Belki de benim sizden alacaklarımı sizin bu masaya koymaya cesaretiniz yoktur.
Hep kullanılmak, hep kullanılmak. Nasıl bir his Tevfik?
Çok güzel bir his abi. Bu dünyadaki en güzel his. Kullanıldığını anlayana kadar.
Sonra?
Sonrası yok abi. Sonrasında güzel hiçbir şey yok.
Çocuk güzel şey. Bende var bir tane. 10 yaşında. Kocaman adam olsun isterim. Onu öyle bir görmek isterim. Sizde var mıydı? Çocuk. Vardı tabii. Değil mi? 3 tane. Ha yok. 4. Azad'ı unutuyordum.
Ömer içeride Cengiz'de şeytan tüyü var demişti. Haklıymış. Var bir şeytanlık sende. Ama nihayetinde tüysüzün biriymişsin kardeş. <laughs> Ne dersin? Benimle cebelleşebilecek misin?
Azat kaç yaşında? 20 var mı? Bence daha siz hiç görmediniz Azad'ı. Gördünüz mü?
Ömer içeride senden bahsederken inanır mısın? Ömer'e değil, sana acırdım hep. Sana. Madem ki akrabalardan bahsediyoruz, nedenini anlatayım sana istersen. Sen bu masada istediğin kadar kal. Ne yaparsan yap, sen kazanamayacaksın. Sen kaybedeceksin. Çünkü sen işin başı.
Umurumda değil. Sizin efsaneniz, sizin cesaretiniz, gücünüz, aklınız, hiçbiri, hiçbiri umurumda değil Ramiz Bey. Ben herkesi yenerim bu oyunda. Neden söyleyeyim mi? Çünkü umurumda değil. Bana Ömer'i hatırlatıyorsun. Umurumda değil. Bana aşık olduğum kadından bahsediyorsun. Umurumda değil. Beni çözdüğünü zannediyorsun. Umurumda değil. Ben Ali değilim. Ben Ezel değilim. Ben Ömer değilim. Ben her seferinde yenerim seni bu oyunda. Çünkü umurumda değil ama senin umrunda. Blöf mü yapıyorum? Çocuğunun nerede olduğunu bilmiyor muyum? Belki, belki. Ama ya biliyorsam? E şimdi ben böyle seni deminden beri burada böyle lafa tutarken senin çocuğunun yerini bulduysak ve onu iyice dövüp düşmanlarına teslim ediyorsak. Şimdi anlıyor musun?
Senin kim olduğunu mu kardeş? Evet. Anlıyorum.
Neden seni bu masada hep yeneceğimi? Çünkü bu oyun dışında hiçbir şey, ama hiçbir şey umurumda değil. Senin de değilse masada kal, oyun devam etsin. En nihayetinde Azat da bir fiş bu oyunda. O kadar. Sen mi alacaktın onun intikamını? Ömer seni fazla büyütmüş gözünde.